Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, değerli Bursalılar, ekranları başında bizi izleyen aziz milletim, saygı, sevgi, hürmetlerimle sözlerime başlıyorum. Şimdi son 15 günden beri gerçekten boşu boşuna filme para vermeye gerek yok, film izlemeye gerek yok. Maskeli balo bitti. Beraber yürünen yolun sonuna gelindi. Şimdi artık kasetler, paralar, kutular havada uçuşuyor. 40'ın üzerinde kasetten bahsediliyor. İktidar diyor ki bu kasetler Photoshop'tur. Artık bunlar Photoshop, Photoshop, biz bunlardan anlamıyoruz. Ama iktidar bize bir şeyler öğretti. Babası bakan olanın evinde ayakkabı kutusu çok olurmuş. Ama iktidar da bir şey öğrendi. Ayakkabı kutusundan çıkan paranın gürültüsü çok olurmuş. Onu da iktidar öğrendi. Şimdi yıllarca Profesör Doktor Haydar Başbey'e Ayşe teyzenin cebine para koyacak, nereden bulacak? Onlara deyin ki siz ayakkabı kutusuna nereden para buluyorsanız Haydar Hoca da oradan bulacak. Ayşe teyzenin, Mehmet Efendi'nin, bu milletin cebine koyacak. Şimdi bu maskeli balonun asıl öbür tarafı var. Yıllarca sevenleri tarafından merhamet abidesi olarak gösterildi. Papa mı? Ona merhamet. Haham mı? Ona merhamet. Çanakkale'deki İngiliz'e mi? Ona merhamet. Filistin'i işgal eden İsrail'e mi? Ona merhamet. Hatta kıyamet günü öyle Allah merhametli olacak ki şeytan bile affını umacak diyerek şeytana bile cennetin kapısını açtı. Gerçi Papa'ya gittiğinde İslam yanlış anlaşılmıştır, bunda en çok suçlanacak Müslümanlardır diyerek bütün ümmeti Muhammed'i Papa'ya şikayet etmişti ama olsun. Onu ne olarak tanıttılar? Merhamet, rahmet timsali olarak. Derken dershanelerine dokunuldu. Ağzı alınmayacak, o güne kadar duymadığımız evlerine ateş salsın, yuvalar yıkılsın. En ağır ifadelerle bir lanetleşmek.
Ama Sayın Gülen akıllı adam. Ne diyor lanetleşirken? Evine ateş salsın, yuvası yıkılsın. Kendisi bekar zaten. Problem yok. Sayın Gülen, Sayın Gülen, niye lanetleşmeyi şöyle yapmıyorsun? Kim batıldaysa yandaşlarının altın madenleri taş olsun. Dershaneleri boş olsun. Hazine arazileri üzerine yaptıkları binaları millet onlardan geri alsın. Bunu söylesene. Şimdi çıkmış Sayın Gülen bir hırka bir lokma. Beni sevenler hep kirada oturuyorlar. Yani bir hırka bir lokma, doğru. Bir hırka bir lokma, bir maden tesisi, bir gökdelen, bir yat, bir kat, 1 milyon TL liste uzayıp gidiyor. Şimdi bakalım bu kirada oturan zavallı fakir fukara dostlarımız nelerle iştigal ediyor? Bugün TV, Kanal Türk. Şimdi sabah akşam hükümete vurup duruyor. Başbakan onlara verdiği maden ruhsatlarını geri almaya başlamış. Koza grubu kim? Hükümetin, cemaatin en yakındaki isimler. Eskiden bunlar davetiye basıyorlardı. Şimdi para basıyorlar. Niye? 6 milyon 240 bin dönüm arazi kapattılar. 6 milyon 240 bin dönüm. Türkiye'nin %1'i. Zavallıcık. Altın çıkartmaktan ev almaya vakti olmamış. Kirada oturuyor. Bir başka isim. Hani cemaatin bir iş adamları şirketi var ya, TUSKON. Yönetim kuruluna bakıyorum, üyelere bakıyorum. En büyük Türkiye'nin 500 firmasının neredeyse yarısı bunlarda. Hepsi kirada oturuyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş'ın damadı Ömer Faruk Kavurmacı. Aydınlı giyimin sahibi, genç bir delikanlı ama artık Allah mı yürü kulum dedi. Kayınpeder mi dedi onu bilmiyorum. Bizim Florya'da 42 dönüm araziyi çevirdiler. Dairenin tanesi 4 milyon TL. Zavallıcık kirada oturuyor. Basın ekspres yolu var İstanbul'da.
Hoca Efendi'ye sormak lazım. Oradaki kolejler hangi araziler üzerine yapıldı? Oradaki Zaman Gazetesi'nin tesisi hangi arazi üzerine yatırıldı? Erdoğan Bayraktar diyor ki imar değişikliğini başbakan verdi talimatını. Doğru. Başbakan verdi ama senin için verdi bunu. Orada benim kolejim yok, milletin koleji yok. Halen diyor ki Sayın Gülen biz kiracıyız. Doğru. Siz ne yaparsanız yapın bu ülkede ancak kiracı olursunuz. Biz ev sahibiyiz. Bizim Profesör Doktor Haydar Baş'ın dedesi Çanakkale'de şehittir. Sarıkamış'ta şehittir ve biz ev sahibiyiz. Şimdi bir iki noktaya daha değinip bitiriyorum. Hakan Şükür milletvekili olarak meclise gitti. Soruyorlar ekonomiyle ilgili, ben bilmem, büyüklerim bilir. İşsizlikle ilgili ben bilmem, büyüklerim bilir. Derken onun bildiği bir konu geldi ve istifa etti. Burada enteresan bir nükte var. Bakın siz hangi partiden olursanız olun, meclisin kapısından içeri girdiğiniz an milletin vekili olmak zorundasınız. Çünkü maaşınızı biz veriyoruz. Millet veriyor. Sen benim vekilim olarak çalışmak zorundasın orada. He, falanca hocayı çok seviyorsun. Git kapısına nöbet tut. Mecliste değil, onun evine git. Türkiye Cumhuriyeti savcısı, başında Türkiye Cumhuriyeti var. Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyup kollamak üzere mütemadiyen sınırsız yetkileri vardır. Yetkileri engellenemez, doğrudur. Ama o yetkiler ona bu devleti, bu milleti, cumhuriyeti korusun diye verildi. Falanca hocayı korusun diye verilmedi. Eğer onu korumak istiyorsanız oraya gidin. Yıllar önce Profesör Doktor Haydar Baş Bey bir şey söylemişti. Laiklik tarifi yaptı. Bakın her birimizin bir görüşü olabilir. Ama biz kamu adına görev aldığımız an kendi şahsi düşüncelerimizi, inançlarımızı bir kenara bırakmak zorundayız. Aksi takdirde bu görevi kötüye kullanmak olur. Bu laikliği ihlal olur. Şimdi Sayın Savcım, bu ülkede şimdi duyuyoruz, ekranlarda izliyoruz. Polislere sorular verilmiş deniyor.
Polislik sınavında kopyalar çekildi. Üniversite sınavında kopyalar çekildi. ALES'te kopyalar çekildi. TUS'ta kopyalar çekildi. Milyonlarca çocuğumuzun hakkı yendi. Sayın Başbakanım, bugün bu ülkede hak etmediği halde diploması olan çeteler var. Sayın Savcım, kendi yandaşlarına bu soruları verip devlet içinde devlet olmaya çalışanlar var. Yenen benim evladımın hakkıdır. Sizin hakkınızdır. Bunların hesabını onlara soracaksınız. Benim çocuğum sabah akşam eşek gibi çalışacak. Sabah akşam koşturacak, çalışacak. Adam soruyu alacak. Bunun hesabı sorulacak. O yüzden bakın son bir noktada bu kavga bitmez. Niye? Çocukken TRT'de bir haber izledim. Falanca zat talebeleri var demiş ki bir gün, haberde izledim. Ben demiş falanca gün öleceğim. Toplanmış talebeleri ölmesini bekliyorlar hocalarının. Adam ölmüyor. Dışarıda talebeleri öl, öl, öl diye tezahürat yapıyorlar. Şimdi Sayın Gülen beddua etti. Bu beddua tutmazsa, hükümet gitmezse karizma gider. O yüzden mecburlar sonuna kadar gitmeye. Sayın Başbakanım, sen de şunu bir temizle. Bu bahçe senin bahçen. Bu bahçede yetişen ısırgan otlarını biliyorsun. Hangi cins ağaç ne işe yarar biliyorsun. Bu da senin vazifen ki yaptığın yanlışların telafisi olsun. Bakın, bu tartışma bitmez. A gelir B'ye gider. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Kılıçdaroğlu, o da Amerika'ya gitmiş. Aziz milletim, bize Amerika'da oturan hocadan da fayda yok, siyasetçiden de fayda yok. Bize bizim içimizden çıkan insandan fayda var. Elimizi vicdanımıza koyalım. Hangi siyasetçinin Profesör Haydar Baş'ın dışında bir satır çözümü var? Hangi siyasetçinin bu milletin cebine para koymak diye bir derdi var? Bize ayakkabı kutusuna para koyan adamlardan fayda yok. Bize bizim cebimize para koyacak Haydar Hoca'dan fayda var. Gelin bu sefer iş diyelim, aş diyelim, Profesör Doktor Haydar Baş diyelim efendim.